Yeniçağ Gazetesi Ekonomi. Ekonomist Evren Devrim Zelyut, doların 9 liraya düşeceği tarihi açıkladı. Yeniçağ yazarı Evren Devrim Zelyut, AK Parti 2023 yılında seçimle iktidardan gittiğinde dolar o zaman 2023 yılında şahsi tahminim dolar 18-20 lira arasında olur. O noktadan bile anında çakılmayla 9 liraya gerileyecek, dedi. Aniden çakılacak. Ekonomist Zelyut, doların 9 liraya düşeceği tarihi açıkladı. Üst üste tarihi rekorlar kıran dolar ve altın fiyatları Türkiye'de herkesin merakla takip ettiği konuların başında yer aldı. Doların yükseleceğini günler öncesinden bildiren ekonomist Evren Devrim Zelyut, bu sefer doların ne zaman düşeceğini açıkladı. YouTube kanalı üzerinden tahminlerini duyuran ekonomist Evren Devrim Zelyut, enflasyon ve dolar ne zaman düşer? Bu zihniyet komple ülkeden gittiği anda dolar ve enflasyon düşecek. 2023 seçimlerinde AK Parti sandıkla, demokrasiyle gittiğinde kaynaklar sadece üretime gitmeye başlayınca enflasyon düşecek. Enflasyon düşecek, mal üretimi ve tarımsal üretimi artıracağız. Fiyatlar düşünce enflasyon düşecek, dolar düşecek. Bir çakılma yaşanacak. Dolar o zaman 2023 yılında şahsi tahminim dolar 18-20 lira arasında olur. O noktadan bile anında çakılmayla 9 liraya gerileyecek, dedi. Not: Burada yer alan değerlendirmeler ilgili ekonomistin kişisel düşüncelerinden ibarettir. Yatırım kararı alınırken dikkate alınmaması önerilir. Haberimizde kesinlikle yatırım tavsiyesi verilmemiştir.